Bir süre önce <clears throat> seçilmiş ve şu anda da milletvekili olarak hizmet etmekte olan insanların biz hata ettik, geçmişte e, e, yanlış yapmışız, ihmal yapılmış, işin gereğini yerine getirememişiz, o nedenle şimdi yapacağız diyerek birdenbire e, aday olamayacaklarının açıklanması doğal karşılanacak bir durum değildir. Normal bir durum değildir. Yani herkes planlamasını ona göre yapmış. Adaylıklarını ona göre ilan etmiş. Türkiye'de zaten seçimde bir baraj problemi var. Baraj problemini, baraj engelini aşabilmek için insanlar bağımsız aday olarak ortaya çıkıyorlar. Şimdi bağımsız adaylıkları <clears throat> birdenbire adaylıkları yenileme şansı da yokken geçmişte de e, bu insanlar seçilmiş ve halen de bir kısmı milletvekili olarak görev yaparken siz artık milletvekili olamazsınız diye geri çevirmek adaletle, hakşinaslıkla, hukuka saygıyla, e, sürekliliğiyle, devletin sürekliliğiyle, geçmiş uygulamaların tutarlılığıyla izah edilebilir bir durum yaratmıyor. Yani olmaz böyle bir şey. E geçen defa hata ettik, bundan sonra düzeltiyoruz. E düzelteceğin zamanda söylesene. Zamanında bunu söylememişsin. Herkes geçmiş uygulama aynen devam edecek diye bir bekleyiş içinde birdenbire bu açıklamayı yapıyorsun. Buna kimsenin hakkı yok. Bu bir krizdir. Ve seçimin e, hakkaniyetini, adaletini çok ciddi şekilde tahrip etmiştir. Buna mutlaka bir çözüm gerekir. Milletvekilleri aday olamıyor. Dört yıl milletvekilliği yapmış. E hataydı senin milletvekilliği yaptığın. Yani hata olduğunu önceden ilan et de hiç olmazsa şimdi aday olmaz. Onu da yapmayacaksın. Tuzak mı kuruyoruz? Engel mi çıkarıyoruz? Ne kadar yanlış, ne kadar ayıp, ne kadar yakışıksız. Çok üzüntü verici. Yani yakışmıyor, Türkiye yakışmıyor. Boş laflar, ucuz laflar ya. Başbakan oraya buraya kara çalıyor ya. Yani on parmağında on kara başbakanın önüne gelene saldırıyor. Bunu da siyaset zannediyor. Bir başbakana bu üslup yakışmıyor. Başbakanın ağırbaşlı olması lazım. Ciddi olması lazım. Söylediği söze güvenilir olması lazım. Ona buna saldırarak, onu bunu suçlayarak bir yere varacağını zannediyor başbakan. Millet artık bıktı. Başbakanın bu üslubundan millet bıktı. Çok incir çekirdeğini doldurmayacak laflar, külüstür polemikler, ucuz laflar. Başbakan bunlarla meşgul. Bizim işimiz o değil. O ülkeyi yönetsin ya. Ülkeyi yönetsin, seçimin gereğini yapsın. Ona buna laf yetiştireceğini, işini yapsın başbakan.